Evet, herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sevgili Emine ile harika bir konuya başlangıç yapıyoruz. Sosyolojik meseleler dediğimiz programımızda bugünkü konumuz dijital bağımlılık. Emineciğim hoş geldin. Önce bir kendini tanıt, seni tanıyalım. Sonra da dijital bağımlılık deyince ne anlamalıyız? Bize ne katkı olacaksın bugün bakalım. Heyecanla seni dinliyoruz.
Merhabalar, hoş buldum. Ee, Emine Kalkan, e, sosyoloğum, aynı zamanda aile danışmanıyım, profesyonel koçum. Ee, bugün dijital bağımlılığın sosyal hayatımızda etkileri üzerine e, konuşacağız. Bu gündelik yaşamımızda çok ciddi bir aslında sorun olmaya başladı. E, gerek aile iliş- içi ilişkilerimizde, gerek sosyal yaşantımızda çok ciddi bir sorun da teşkil etmeye başladı. Şimdi dijital bağımlılık dediğimiz şey ne? Öncelikle onu tanımlayayım. Aslında bağımlılık dediğimiz şey ne? Öncelikle onu tanımlayayım. Bağımlılık bir kişinin davranışları kontrol edememesi ve bunun zararlarını bile bile devam ettirmesine diyoruz. Dijital bağımlılık ise çok geniş bir kavram. Çünkü bunun içinde e, oyun, oyun bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı yahut e, telefon bağımlılığı gibi çeşitleri de var. Kişinin burada maruz kaldığı durum da e, önemli. Kişinin bunu bile bile aslında e, zamanını öldürmesi, harcaması, daha çok e, istemsizce aslında zararını bildiği halde aşırı kullanımından dolayı oluşan bir durum. Hepimiz dijitalin içindeyiz baktığımız zaman. Buna maruz kalıyoruz. Şu anda yaptığımız platform da tamamen dijital. Ama bunun sınırlarının aşılması durumunda biz buna bağımlılık diyoruz ve buna maruziyet, maruz kalınmasının fazla olması durumunu doğurmasının neticesinde oluşuyor. Ve bu gerek aile içi iletişimi, gerek sosyal etkileşimi çok ciddi manada etkileyebiliyor.
Ben burada şöyle bir araya girmek istiyorum. Çok özür dilerim. Hemen sesi kontrol edeceğim. Evet. Şimdi yankılamıyor değil mi? Tamam.
Yok.
Ee, şimdi ben şunu merak ediyorum. Yani biz dijitalin içindeyiz artık. Bundan vazgeçemiyoruz Emine. Her an telefon elimizde, her an işte YouTube'dayız, Instagram'dayız, LinkedIn'deyiz, Twitter'dayız vesaire. Her ne varsa biz buradan bir sosyalleşme alanı içerisindeyiz. Hadi bizim benim belli bir yaşım var ve X kuşağıyım. Yeni nesil, özellikle sen, yeni nesil, senden daha küçükler, yeni nesil tamamen dijital çağda doğdunuz ve dijital çağın içerisinde büyüyorsunuz. Hayatınızda gözünüzü açtığınızda bilgisayar, telefon, internetle bir hayat size merhaba dedi. Sizin için dijital bağımlılıkla bizim yaşlarımızdaki insanlar için dijital bağımlılık farklı.
Biz işte zaman öldürmek gibi kullanıyoruz veya kaydırmak gibi kullanıyoruz ama siz orada iş yapıyorsunuz, kendi hayatınızı tasarlıyorsunuz, geleceğinizi buradan inşa ediyorsunuz. Burada bağımlılıkları birbirinden ayıralım diye düşündüm ben şimdi e, senin anlattıkların doğrultusunda. Özellikle de ebeveynlerin çocukları hakkında düşünceleri beni çok e, rahatsız ediyor. İşte çocukları, çocuğum ekran bağımlısı. Dijital bağımlılık içerisinde sürekli ekrana bakıyor, sürekli telefon, sürekli internet vesaire. Şimdi bu bağımlılığa dedin ya hani belli bir süreden fazla maruz kalmak ya da bırakmak. Şimdi burada kendimizi kontrol edemiyoruz belli ki. Dijital bağımlılık bağımlılık olmasının sebebi ben kendimi kontrol edemediğim için kendimi bağımlı hale getiriyorum ve onsuz bir şey yapamıyorum. Yeni nesil için bu bağımlılık boyutu hem sosyolojik açıdan hem de e, hayatın içinde iş yapmak adına sence senin hayatının içerisinde nasıl bir şey? Bize bunu azıcık bir söyleyebilir misin? Gerçek hayattan bahsediyorum.
Şimdi, e, şöyle, bu artık bizim hayatımızın içinde var oldu. Yani kime sorsanız artık dijitalden iş yap diyen bile var artık günümüz. İş koşulları bile değişmeye başladı. E, evet, yani bu, bu alana yönel, buraya yönel.
Evet, onu söylemek istiyorum.
E, daha sonra işte e, pek çok kişinin de yakında işte çocuğun çok fazla dijitalin içine maruz kalıyor. Ama zaten hayat da bunu gerektiriyor artık. Yani bu kulvar açıldı bir kere. Ee, burada genel olarak şu da e, tavsiye ediliyor. Hani kontrolsüz kullanımdan bahsediyoruz bağımlılıkta. Kontrollü kullanım için insanın hayat meşgalesinin içinde de zaten somut olarak bir şeylerle uğraşı olması gerektiği söyleniyor. Mesela bu uğraşların alanında diyorlar ki mesela enstrümantal bir şeylere yönelin.
Hı hı.
Yani bir zaman çerçevesi çizilebilmesini öngörüyor, ön- öngörülüyor daha çok.
Hı hı.
Yahut e, neyde daha çok vakit geçiriyorsun? Bunu planla. Herkesin çünkü vakit geçirdiği alan çok farklı. Şimdi işi için vakit geçirenle oyun için vakit geçiren aynı kefede değil. E, veya sosyal medyada sırf Reels izlemekle YouTube'da bilgilendirici video izlemek de aynı değil. Şimdi her şey buraya döndü. İnsanlar derslerini buradan hallediyor. Pek çok insan.
Aha.
Yani YouTube şu an bir nevi dershane, yani etüt merkezi gibi bir şey oldu. Veya e, üniversite gibi bir şey oldu. Yani insanlar artık insan ilişkileri kurmaya da tenezzül etmiyor. Çünkü zaten burası var. Bizim herhangi bir kurmamıza da gerek kalmıyor.
Aynen.
Ya bunun hem negatif hem pozitif yanları da var.
Burayı niye böyle açtım Emine? Şundan dolayı e, belki hani normal e, programın seyrinin içerisine bir giriş yaptım ama burada şunu anlatmak istiyorum. Özellikle kendi yaş grubumu anlatmak istiyorum. Şimdi sen benim çocuğum yaşındasın ve oğlumla yaşıtsın. E, ben kendi açımdan baktığımda benim çocuğum ya da işte Emine ya da Ayşe ya da Fatma ya da Hasan neyse sürekli bilgisayarın önünde ekran bağımlısı. Ama gerçekten bağımlı mı yoksa iş mi yapıyor?
Yani bunu fark etmek çok önemli değil mi? Ne diyorsun?
Kesinlikle, yani uğraşı alanı zaten dijital bağımlılığı açtığım zaman da söyledim. Farklı farklı telefon bağımlısı mı, oyun bağımlısı mı, sosyal medya bağımlısı mı? Bunu zaten ayrı ayrı fark etmek de önemli. Çünkü dediğim gibi işle e, bu da karıştırılabilir. Yani e, çünkü her şey online'a döndü. Yani pek çok insan diyor ki ben evden çalışıyorum diyor. Ama ekran başında. Aslında bir, bir miktar evet hayattan kopuş da var burada. Sosyal ilişkileri de zedeliyor. Ama hayat da bunu e, önümüze koyuyor, yani bir şekilde getiriyor. Bir, e, bu kulvar açıldı dediğim gibi e, şu anda. Ya bunu kontrol etmek de gene ki- e, kişinin kendi elinde. Ya, sosyal ilişkilerini zayıflatmayacak düzeyde.
Hmm.
E, dünya işte yani dünyadaki meseleyle e, ilişkileriyle de ilgilenmesi kişinin kendi elinde. Yani sosyal ilişkilerin üzerine sokması, e, ondan sonra burada da yapılacak yapılacak bir şeyleri buluyor olması gene kişinin kendi elinde dediğim.
Çok doğru. Çok teşekkür ediyorum. Peki bu dijital bağımlılığa geri dönersek Emine, bu hayatımızı nasıl etkiliyor?
Ya, öncelikle e, genel olarak birincisi bize dijital gerçekten iletişimsiz bir iletişim. Yani evet iletişim kuruyoruz ama yüz yüze değiliz her şeyden önce.
Evet.
Yani sanal bir ortamdayız. Bu da ilerleyen süreçlerde belki de gerçekten ciddi manada sosyal ilişkilerde zedelemeye kadar gidebilecek. Yani şu an evet bu bir avantaj gibi görünüyor. E, kolaylık sağlıyor. Bulunduğumuz ortamdan şu an dünyaya açılabiliyoruz. Ama ilerleyen süreçleri de aslında işte burada sosyolojik bakış açısı dediğim bu. Yani ne yaratacak, ne oluşturacak, İnsan ilişkilerinde zedelenme gibi problemler oluşturabilir şu an için. Yani öngörülen bu.
Peki dijital bağımlılık bizim o sosyal ilişkilerimizi nasıl etkiliyor? Sosyolojik boyutu e, nedir bu dijital bağımlılığın?
Kişide genel olarak yalnızlaşma görülüyor. Yani kendisini toplumdan izole etme, soyutlama.
Hı
Aslında sanal topluluk dediğimizde bir kavram var. Ee, yani sanalda oluşan arkadaş grupları. Bunlar gerçekten arkadaşların değil.
hı
Ama sanal ortamdaki kurduğun e, bir grup ve hiçbir şekilde sana yardım veya katkısı olmayacak. Çünkü sanal gerçekliği yok. Bir ortamın içine giriyorsun ve bu cazip de geliyor.
hı hı.
Gerçek hayatta e, bulamadığını, o tatminkarlığını aslında sanal ortamda bulmaya çalışıyor kişi bir nevi. Çünkü artık so- izole olmaya başlıyor ve e, kendisini topluma da yan- e, yabancılaşmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve bu da tabii ki de ilişkileri olumsuz etkiliyor.
Hmm. Peki burada e, hani bahsediyoruz biz koçlukta da çokça konuşuruz. Göz teması önemlidir. İşte dokunmak önemlidir, sarılmak, kavuşmak önemlidir. Bunlara hep değiniriz. E, ancak böyle bir ihtiyaç artık çok da kalmıyor gibi görünüyor ilk etapta. Hani sosyal olarak, pardon, e, dijital olarak biz zaten seninle buluştuk şu anda, değil mi? E, bu bizi tatmin ediyormuş gibi görünüyor.
Evet.
Yani ben e, seninle olan özlemimi giderdiğimi düşünüyorum şu anda.
E, ama arka plana baktığımda, bu ekranı kapattığımızda ben yine yalnız kalıyorum.
Çok doğru.
Bu uzun bir süre devam edince sosyolojik açıdan beni hem bağımlı hem de yalnızlaştırıyor.
Kesinlikle. İnsan sosyal bir varlık ve e, bu fıtratına da aykırı bir durum zaten.
Evet.
Sen e, birbirine de muhta muhtaç içinde aslında sosyolojik olarak.
Hmm.
Yalnız bir varlık değil, sosyal bir varlık ve ikili ilişkilere ihtiyaç duyan bir varlık.
Peki o zaman Emine, bu e, dijitali illaki hayatımızın her alanında kullanmamız gerekiyor. Hele ki şu A I dönemlerinde, yani yapay zekanın her yerimizi sardığı dönemde telefonu elime alıyorum. Her yerden bir yapay zeka çıkmış reklamı görüyorum. Onu da yapıyor, bunu da yapıyor. Şu anda mesela biz gerçekten buradayız. Ama biz olmaya da bilirdik. Bunu yapay zeka ile fotoğraflarımızı yükleyip böyle bir yayın yaptırıyor olabilirdik ve arkada biz kahvemizi içiyor da olabilirdik. Doğru mu?
Doğru.
Hayatımızın içinde bir parça. Ben bunlarla çok meraklı ve ilgili olunca hep böyle bakıyorum, gözlemliyorum, farklı ne var, ne yapabiliriz'e e, odaklanıyorum. Peki biz bunu nasıl yönetmeliyiz? Yani ben X kuşağı olarak, sen Z kuşağı olarak bu dijital bağımlılığımızı yönetmemiz gerekiyorsa e, arkadaşlarına ya da benim gibi ebeveyn e, yaşında olanlara nasıl bir tavsiyede bulunmak istersin?
Önce kişi en çok neyde vakit harcıyor? Yani neyin bağımlısı? Mesela telefon bağımlılığı dediğimiz şeyde kişi sürekli eline telefonu alıyor. Bildirim gelmiş mi diyor ve bırakıyor.
Hı hı.
Bu bir mesela bağımlılıktır. Yani sürekli telefonu kontrol etme ihtiyacı.
Hı
Sosyal medya zaten hiçbir e, uğraşın olmamasına rağmen sürekli videoların izlendiği, bir şeyler, saatlerin öldüğü bir yer.
hı.
Burada kişi neye vakit harcıyor?
Hı.
Verim alıyor aslında. Kişi iş yapıyorsa, buradan bir verim alıyorsa ve para kazanıyorsa o zaman evet burada bir çıktısı vardır. Yani günün sonunda elde ettiği bir şey var. Yani evet para kazanmış. Evet bir iş yapmış. Onun işi bu artık. Ama e, vakit öldürmüşse o zaman bunu kontrol etmesi gerekiyor. Yani ne, neyde zamanını harcadı? YouTube'da verimli videolar mı izledi yoksa boş videolar mı izledi? Ya da Instagram'da sadece birilerini stoklayarak mı vaktini geçirdi? Burada kişinin kendisini belirlemesi lazım. Ne, neyde zaman harcıyor? Ona aslında bir ket vurması lazım.
Yani burada acaba kendi e, hedefini belirlese, e, hayata dair bir yaşam amacı edinse, e, dijital bağımlılıktan kurtulur mu insan?
Kesinlikle kurtulur. Ee, yapacağı şey, yani şöyle aslında şu an dijitalin biraz da e, bu biraz özenti de olunmaya başlandı. Çok fazla yani insanlar e, benim Instagram'da influencerları takip etmeleriyle ya bu e, bir aslında özentilik haline de geldi.
Hı.
Ama e, herkes bu alanda bunu yapabilecek diye bir şey de yok.
Neticede kişinin hayat amacını dediğimiz gibi belirlemesi lazım. Olmak istediği yeri belirlemesi lazım. Yani bu hiç.
Ben senden şunları duyuyorum.
Buyurun.
Ee, dijital bağımlılık dediğimiz şey sürekli dijitale maruz kalmanın ötesinde içeriklerindeki özüyle çok alakalı. Ne yaptığımızla çok alakalı. Zaman geçirdik, evet. on saat ben Zoom'un önünde, bilgisayarın önünde eğitim yaptım vesaire yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Bu evet fiziksel anlamda beni yorabilir, zihinsel anlamda yorabilir ama buna bir dijital bağımlılık demiyoruz. Telefonumu elime aldım, postu paylaştım, işimdeki o alışverişimi yaptım, bir şeyler bir şeyler yaptım. Telefonu bıraktım, normal hayatıma geri döndüm. Bu dijital bağımlılık değil. Ee, akşam canım istedi dizi film seyrettim ya da normal bir film seyrettim. Netflix'e üyeliğim var. Diğer bütün platformlara üyeliğim var. Gerektiğinde ben filmimi seyrettim, kapattım ve akşam sağlıklı bir uyku yaşadım, uyudum. Sabah yine dinç kalktım. Bu sos, e, bu dijital bağımlılık değil. Doğru mu anlıyorum?
Evet, bağımlılık dediğim şey de kontrolsüz bir kullanım olduğu için buradaki eğer kontrol kişinin kendi elindeyse ben beş saat buna ayırıyorum, benim işim var ama geri kalan zamanları da kendime ayırıyorum. Ee, ne bileyim spor aktivitesi yapıyorum, herhangi bir işte uğraşıyorum, yani sosyal işte uğraşıyorum diyorsa burada bir bağımlılık olmuyor zaten. Kişinin işi yaptığı işi bırakıyor ve sosyal hayatına geri dönüyor. Ama kişi yaptığının farkında değilse, artık kaç saat vakit geçirdiğinin farkında değilse zaten buna bağımlılık diyoruz. Çünkü kontrolsüz bir kullanım var ve bir amaca da hizmet etmiyor buradaki kullanım.
Süper. Şimdi satır aralarından kontrolsüz kullanım, herhangi bir amaca hizmet etmemesi ve uzun süre bu kontrolsüz amaca hizmet etmeden devam eden birliktelik, bu dijitalle birliktelik, dijital bağımlılık. Peki, o zaman bununla ilgili insanlar kendilerini kontrol etsinler, farkındalık geliştirsinler diye bireysel stratejileri ne olmalı? Nasıl davranmalılar? Önerin ne olur bizi izleyenlere?
Öncelikle kişinin vakti neye harcadığını ben, e, bulması gerekiyor. Yani bu kişinin kendi e, kullanımı. Oyunlara mı çok vakit harcıyor? Sosyal medyada gezinmeye mi çok vakit harcıyor? Kontrolsüz harcadığı zaman önemli burada. Neye harcadığını bilmesi.
Ne yapsın?
Zaten bu kişi
Çok özür dilerim. Ne yapsın? Yani işi yok. Yapacak iş yok. Yani ne bileyim okul yok, tatildesin. E, farklı bir amacın yok. Öğrencisin ya da yetişkinsin ama belli bir e, zaten meşguliyetin var hayatın içinde. Paranı da kazanıyorsun. Ne yapsın insanlar? Dijital bağımlı olmadan sağlıklı bir şekilde dijitali kullanabilmek için hangi stratejilerle başlasın? bir, iki, üç diye böyle bir şey yapalım istersen.
Ee, ya bu konuda genelde e, çok fazla hani motivasyon geliştirici yöntemler uygulanıyor ya da e, uzmandan yardım almak gibi yöntemler uygulanıyor. E, dediğim gibi sosyal medyada öncelikle eğer bunu bırakamıyorsa bir amaç belirlemesi gerekiyor yine kişi. Yani sosyal medyayı eğer- yani dijitale bırakamıyorsa dijitalin içinde kullanım amacını belirlemesi gerekiyor. Yani e, video izleyecekse ne kadar o zaman şu kadar da kendime yatırım yapabileceğim bir, bir şeyler e, izlemem gerekiyor. Yani bu ne olabilir? Belki bir dil öğrenimi olabilir. Ama bu da bir e, yine dijital kullanım yani bu da neticede.
Hı hı. Aha,
Onun dışında e, yani insan dediğim gibi bir uğraş edinmeli. Aslında bunlar böyle biraz daha böyle küçük yaşta başlayacak şeyler, uğraşı olması. Genel genel olarak dediğim gibi hani insanlara önerilen şeyler şunlar oluyor. İşte bir enstrümantal alet çalabiliyorsan bununla uğraş. Bu da bir bu da bir uğraştır. Ondan sonra bir hobi edinmek, hobi uğraşı. Bu tarz şeyler. Yani e, vaktini değerlendirebilecek şeyler. Yani hiçbir şey olmasa bile bugün bana katkı olabilecek ne var? Hiçbir şey yapmasam bile. Ya bu beş dakikalık bir on dakikalık bir İngilizce videosu ya da veya başka bir şey. İnsan o anı kendisinin gelişimine katkı sağlayacak ne varsa bu şekilde değerlendirebilir.
süper. Neden böyle soruyorum Emine? Z kuşağını merak ettiğim için. E, zihin yapınızı merak ediyorum. Nasıl yaklaşıyorsunuz olaylara merak ediyorum. E, son derece güçlü arka planınız var. Son derece e, aktif bir zihniniz var. Bunları senin yaşındaki ve yeni nesle nasıl aktarabiliriz? Nasıl onlar bu stratejilerle hayatında bir yön belirleyebilir? O yüzden daha da ayrıntılı sordum. Teşekkür ediyorum açıklaman için. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Bu dijital bağımlılığının toplumsal anlamdaki etkileri nedir?
Ee, ta- e, dediğim gibi sanal e, topluluklar oluşuyor.
Hı hı.
E, kişinin kendisinin dünyada ait hissetmediği ama sanal içinde var olduğunu düşündüğü bir topluluk oluşuyor.
Hmm.
Kişi kendisini de aslında dünyadan soyutluyor bir, bir nevi. Ve bu da tabii ki de e, sosyal ilişkilere de yansıyor. E, mesela aşırı maruz kalan bireylerde sinirlilik, e, aşırı sinirlilik veya e, iletişimde güçlükler görülüyor. İletişim güçlüklerinin en büyük temel sebeplerinden birisi de yani dijital, dijitale aşırı maruz kalınması. Şu an günümüz e, şeyinde konuşuyorum.
Hmm.
Bu da e, sosyal ilişkilere dediğim gibi zarar veriyor. E, ikili ilişkilerde yıpranmalara netice olabiliyor.
İkili ilişki, üçlü, beşli ilişkiler, aileler, büyük aileler. Şimdi sen öyle anlatırken bana şu geldi Emine. E, malum artık belli bir yaştasınız ve e, evlatlarımız büyüdüler. E, işte düğünler, evlenme çağları vesaireler. E, WhatsApp'tan davetiyeler dağıtılıyor, tamam mı? Espri olsun diye WhatsApp'tan bir altın fotoğrafı paylaşılıyor karşılığında. Şimdi bu gerçekten bir düğün mü? Gerçekten bir kutlama mı? Gerçekten bir hediye mi? Yani bunu espri olsun diye söylüyorum. Dijitaldeki hayatımızı anlatabilmek için. Şimdi bu ne kadar gerçekse, hani o altını WhatsApp'tan fotoğrafını göndermek ne kadar gerçekse düğün kutlaması için, yaptığımız diğer çalışmalarda da sosyalleşmekte de bu birazcık etkili. Şimdi ben seninle buluşuyorum, konuşuyorum, çok güzel birbirimizi anlıyoruz. Ama seninle kucaklaştığım zaman, karşılıklı bir kahve içtiğim zaman, bir çay içtiğim zaman başka oluyor değil mi bunun enerjisi?
Kesinlikle.
O başka enerjiyi yaşamak, deneyimlemek de gençler için çok kıymetli. Discord'larda müthiş farkındalıklı gruplar, kalabalık gruplar, dünyaca kalabalık gruplar var. Bu gruplarda olmak çok keyifli, çok güzel, çok sosyal. Ama o insanlar işte ya Türkiye'ye geldi diyelim ki onunla iki, iki kelam etmek apayrı bir değere sahip. Dijital bağımlılık dediğimiz şeyi ayırt edelim. Özellikle sevgili veliler, sevgili ebeveynler ve sevgili gençler ayırıyorum. Çünkü bakış açımız farklı. Benim e, Emine'den bakış açım farklı. Neden? Ben belli bir yaştan sonra bilgisayarla tanıştım. İnternetle tanıştım. Ben hatırlıyorum, çocuklarım doğduktan sonra bizim evimize Wi-Fi cihazı takıldı ve herkes çok heyecanlıydı. Artık kablosuz internete bağlanacağız. Ama senin böyle bir hatıran yok. Sen zaten doğduğunda evinizde Wi-Fi vardı yani. Hani kablosuz bir bağlantı vardı. Ekstra bir şey yoktu. Ya da cep telefonu. Benim üniversitemin son yıllarında cep telefonu çok moda oldu. Çok özeniyordum cep, te- cep telefonu nasıl bir şey? Cebine koyuyorsun, geziyorsun, haber veriyorsun falan. Şimdi bunlar böyle gündeme gelince ben e, çocuklarımın ya da gençlerin sürekli bilgisayarın karşısında olmasını direkt ekran bağımlılığı olarak nitelendirmemeliyim. Doğru mu Emine?
Kesinlikle.
Onu seçmeliyim. Gençler de e, her o bilgisayar başındaki bulundukları zaman dilimini çalışmak olarak görmemeli. Bağımlılığa giden bir yolda olabileceklerini fark etmeliler. Doğru mu düşünüyorum?
Çok doğru.
O zaman gelin şöyle yapalım. Emineciğim, sen bizi sosyolog olarak yönlendir. Ee, biz yol haritası çizelim. Bir, tekrar edelim konuştuklarını. Ne yapsın yeni nesil? Dijital bağımlı olmamak için birinci adımı ne olsun? Tekrar edip programımızı tamamlayalım.
Ee, şöyle, e, kendi, kişi kendisini fark etmeli öncelikle. Yaptığı işi, evet, yaptığı işi ve kullanım süresini fark etmeli.
Bir fark etsin. Tamam.
Yani ne için kullanıyor? Kullanım süresi ne kadar vakit ayırmış?
Hmm. O zaman bir yaşam amacı belirlesin iki.
Evet, kesinlikle.
Bir amaç belirlesin, kontrol etsin ve o amaca hizmet ediyor mu dijital e, ba- dijitaldeki kaldığı süre? Buna dikkat etsin. Evet, üç.
Oradan çıktısı ne? Yani bu kadar vakit geçirmenin neticesinde ne gibi bir çıktı alıyor? Bunun avantajı, dezavantajı var demiştik.
Hı.
Sosyal, e, dijital bize çok güzel avantajlar da sunuyor. Çok büyük bir nimet. Hatta sizin yaş gruplarınız için herkes şunu der: Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. YouTube var. Buradan ders dinleyebilirsiniz. Bizim, bizim imkanımız yoktu. Kitap bulamazdık gibi gibi şeyler.
Tabii.
Bu o jenerasyon için bir nimet olarak görülüyor. Ve bunu e, kişi böyle kullanıyorsa biz buna bağımlılık diyemeyiz zaten.
Hı hı.
Orada çıktığı, e, çıktısı ne? Ne alıyor? Kullanım amacı dediğim gibi bunu fark etmeli. Kişi eğer ben bugün şu kadar beş saat ders çalıştım YouTube'dan diyorsa bu bağımlılık olmuyor zaten. Bu o hayatın içinde var olan bir şey oluyor artık.
Çok harika.
Hatta şey geldi aklıma, ondan da bahsetmek istiyorum toplum sesi derken. Black Mirror'da e, üçüncü sezon e, birinci bölümü izleyenler belki bilirler. Orada tamamen artık dijitalleşmiş bir şeyin içine giriyor e, insanlar. Her şey e, beğeni üzerine kurulu bir dünya düzeni oluyor. Tabii ki distopya bu. Ama e, iş buna doğru evriliyor bir miktar zaten günümüzde de. Dediğim gibi burada kontrollü kullanım olursa kişi e, sosyal medyayı veya dijital dünyayı kontrollü olarak kullanırsa buradan çok fazla e, verim alabilir. Ama kontrolsüz olursa toplumdan soyutlanma, yalnızlaşma, ikili ilişkilerde veya topluluk içi, aile içi ilişkilerde pek çok e, sıkıntıya maruz kalabilir.
Çok güzel, çok teşekkür ediyorum. Aslında e, dijital bağımlılık bir bakış açısı mı, algı mı, gerçekten bağımlılık mı? Bunu ayırt etmek için harika bir yayın oldu. Ve kendini bağımlı hisseden sevgili dostlar, sevgili gençler, Emine'nin söylediklerine kulak verin lütfen. Kendinizi şöyle bir çek edin. İki tane şey aklıma geldi bunları dinledikten sonra. Birincisi Barış Özcan'ın Zinciri Kırma dediği bir video var. Onu lütfen e, izleyin. Muhteşem bir video, sen bilirsin Emine.
Hı hı, ben izledim.
Zinciri kırma, her gün bir ödev var. O ödevi yaptığın sürece zinciri kırmamış oluyorsun. Dijital bağımlılığın önüne geçebilecek güzel küçük bir adım olabilir. İkincisi de Atomik Alışkanlıklar diye bir kitap var. Okumuşsunuzdur. O atomik alışkanlıklar küçük, az ama her zaman devam eden, Alışkanlık haline getirdiğimiz belli programlar, belli davranışlar. Bunlar da hayatımızın önünde bize ufuk ve ışık açacak güzel yollar diye düşünüyorum. Emineciğim, çok teşekkür ederim. Yüreğine sağlık. Harika bir yayın oldu. Haftaya yine sosyolojik meselelerden farklı bir konuyla sizlerle buluşacağız sevgili dostlar.
Teşekkür ederim.
Hepiniz iyi ki buradasınız. Teşekkür ediyorum. Emineciğim, son söz sende ve kapatıyorum.
Ben teşekkür ediyorum beni yayına aldığınız için. E, haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle.